Mavi Rota Mutfağı'na hoş geldiniz dostlar. İftar sofralarımıza çok yakışacak bir tatlıyla geldim. Hemen tarife buyurun. yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, bir yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı yoğurt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Kenarda tam üç su bardağı unum var. Yarım yarım ekleyeceğiz bunları. iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle ayarladım unu. Önce yarısını dökelim. Güzelce bir hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu toparladık. Şimdi kalan unumuzu dökelim. Arkadaşlar iki yüz mililitre su bardağıyla un tam geldi. Hamuru toparladık. Bakın böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumuz on beş dakika dinlenirken biz şerbetimizi yapalım, soğutalım. iki su bardağı şeker kullandım. Kenarlardan hafif karamelize yaptım. Siz normal sade de yapabilirsiniz. Ben daha ağdalı ve kıvamlı seviyorum çünkü şerbeti. Böyle kenarlardan hafif hafif renk dönmeye başladığında iki buçuk su bardağı suyu ekledim. Altını kıstım. Limonu ekledim. Şekerler tamamen eridiğinde altını açtım ve on beş dakika kaynattım. Şerbetimiz sapsarı bir şekilde hazır oldu. Şimdi videoda gördüğünüz gibi hamurumuzu açıyoruz. Burada, e, videoda bir kesme yapmadım. Yandan hamurun kalınlığını görün diye. Bakın bu şekilde. Hamuru açtıktan sonra yine bu benim iki yüz mililitre su bardağımla, e, yuvarlaklar yapacağız. Tabanlarımızı oluşturacağız. Bakın bu şekilde. Sonrasında bu oluşturduğumuz tabanlarımızı tepsiye alalım. Bu tariften toplamda ben on iki adet çıkardım. Şimdi ikinci kalan hamurumuzu da açalım. Yine tekrar yuvarlaklar yapacağız.
Bu sefer bu yuvarlakların ortasını da bir şeyle deleceğiz. Benim elimde böyle bir şey vardı. Ben bunu kullandım. Kapakla da yapabilirsiniz. Pet şişe kapaklarıyla. Şimdi tabana yumurta akı sürüyoruz. Ee, diğer katı e, tutsun diye, hamurlar birbirini tutsun diye. Şimdi yaptığımız halkaları bu gördüğünüz şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlarım. Hepsini tamamladıktan sonra ben Hindistan cevizi tercih ettim. Siz ceviz, fındık, fıstık her şey koyabilirsiniz. Yumurta akı sürdüm. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına gönderdim. Arkadaşlarım, tatlılar çok güzel pişti. Şimdi şerbetleme zamanı. Bakın ben size yakından da göstereyim böyle nasıl piştiğini. Şerbetin kıvamı çok güzel, sarı. Ee, akarken birden pıt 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 ayrılmıyor. Hafif ağdalı. Şimdi hepsine tek tek dökerken arkadaşlar size anlatmak istediğim bir şey var burada. Şimdi bu kurabiye tarzı şerbetli tatlılarda eğer benim gibi ağdalı seviyorsanız şerbeti benim gibi yapın. Fakat öyle iki saatte hemen içine çekmesini beklemeyin. Eğer aceleniz varsa, akşama yetişecekse veya atıyorum üç saat sonrasına yapacaksanız normal bildiğimiz şerbet yapın, onu hemen çeker. Ama bu kurabiye tarzı tatlılar ağdalı şerbetleri hemen çekmez. Ben tam bir gece fırın ısısını kaybetmeden önce hemen böyle şerbetledim, fırının içine koydum, kapağını kapattım ve sabaha kadar o şekilde beklettim. Benim için tam kıvamında bir tatlı oldu. Şimdi herkesin zevki farklıdır. O yüzden bunu söylüyorum, vurguluyorum. Şerbetleme işlemi tamamlandı. Ben ılıktan biraz sıcak fırına atıyorum ve unutuyorum. Arkadaşlarım, tatlımız servise hazır. Şimdi birazdan size iç dokusunu göstereceğim. Keseceğim, ezeceğim, tamamen dokusunu göstereceğim size. Bana göre tam kıvamında bir tatlı. Aynı bu pastaneden aldıklarımız gibi harika oldu. Üzerine ben biraz kaymak sıktım. Şimdi bakın keserken bile fark edersiniz yumuşacık zaten, dışı kıtır, içi yumuşacık bir tatlı oldu. Bakın dokusu harika. Yani bir tane yetmeyeceğine garanti verebilirim. Bakın kıyırlığı çok güzel. Umarım dener seversiniz siz de. Afiyetle.